Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün Dilber burada. Kardeşi de yanında. Peynir yiyorlar. Peynir de seviyor bunlar. İkisi de. Kardeşine bakar mısınız arkadaşlar? Göbeği ne kadar kocaman. Görüyor musunuz? Bayağı herhalde 5-6 tane yavrusu olabilir. Dilber'in karnı da büyük. Çok yabani ama arkadaşlar bunlar. Hele bu kardeşi olan bak, kavga etmiyorlar ama Dilber biraz ablalık yapıyor ona. Ama kavga yok kesinlikle. Değil mi kız? Al. Sen mamayı yedin. Yesene orada var ya. Sen doğum yapacaksın, al. Arkadaşlar onların ikisi kardeş. Bu Dilber olan. Bu biraz sakin, uslu. Yani geçen doğum yapmıştı bu. Bunun yavruları vardı. Sonradan yavruları biraz büyüyünce götürdü. Bu da onun kardeşi. Bu biraz daha hem asabi hem de biraz daha yabani. Ama bu öyle değil. Bu da aynı biraz yabani ama onun kadar değil. Misal hayatta elleyemeyiz. Kendini ellettirmiyor. Yani bu kadar bile yaklaşması mucize yani. Ama bu kesinlikle biraz yaklaşsak hemen kaçar. Çok yabani. Bakar mısınız arkadaşlar şuna? Dilber'e bakın. Değil mi kız? Bakın. Biraz yanaşsam pati atar şimdi. Bu çok yabani olan arkadaşlar. Hani öyle evcil değil yani. Sadece yemeğini yer. Hemen çeker gider. Sonra da fazla yaklaşmaz. İnsanlara kesinlikle fazla yaklaşmaz. Dilber öyle değil ama. Dilber biraz yaklaşıyor. Sadece sevdirmiyor. Bilmiyorum, bunlar biraz yabani kalmışlar arkadaşlar. Yani yavruluğundan olabilir. Burası biraz ıssız bir bölge olduğu için, sadece iş yerleri olduğu için fazla şey yapmıyor yani bunlar. Yanaşmıyorlar insanlara. Bakar mısınız? Karnı ama kocaman. Bakın. Acaba ne zaman yavrular olur? Bakın karnı kocaman. Dilber'in de karnı var ama onun kadar değil yani. Bu çok büyük. Bakın. Bakın nasıl bakıyor.
Dilber'e bakın. <laughs> Dilber. Arkadaşlar bu kardeşleri bırakıyoruz ve iyi geceler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Gülay Hanım'ın kanalına da abone olmayı unutmayın.